Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Left dört Dead iki oynuyoruz. Hadi bakalım. Şimdi rastgele bir map mi açsam ya da direkt botlarla mı oynasam, ne yapsam bilemedim şu anda. Neyse. Ne açayım biliyorsunuz mu? Bu sefer tek oynayacağım ya. Harbi diyorum, tek oynayacağım. Ama nerede oynasam? Sağanak yağış. Bu da nasıl olur? Nerede oynayalım biliyorsunuz mu? Ya botlarla oynayacağız. O birazcık sıkıntı olacak ama. Nehir kenarı oynayalım. Elis'le oynayayım. Ya başkalarıyla oynayınca yani e, iyi oluyor da arkadaşlar. Yine de istediğim gibi bir oynanış ortaya çıkmıyor ya. Ben sanki botlarla daha uzun süre hayatta kalırmışım gibi geliyor bana. Onun için böyle oynayacağım. Bu arada seriye başlayacağım. Eğer bir aksilik çıkmazsa.
Molotov here. This shotgun will put the hurt on them zombies.
Yani e, şöyle söyleyeyim. Aklımda Marvel Spider-Man var. Ben onu çekmiştim aslında daha öncesinde de PlayStation dörtte. Benim misafir e, çocuğu geldi bir ara. Benim save'i patlattı.
I'll grab that pistol.
Yani sildi komplene. Onun için hani benim de hevesim kaçtı. Ben aslında o seriyi bütün böyle ek paketleri, mek paketleri her şeyle çekecektim ama silahlar nerede abi? Heh. Böyle ek paketleriyle falan çekecektik biz o seriyi de. Patladı. Şimdi de PlayStation beşte de otuz F P S oynayasım gelmiyor açıkçası. Yükseltme almak için de param yok. Nasıl yapacağım bilmiyorum ya. En kötü otuz F P S idare edeceğiz. Şimdi beyler burada savunursak bence hiçbir sıkıntı çıkmaz.
Get ready.
on dakika tutarım herhalde ben burayı ya.
Molotov.
Keşke başlamadan bir kontrol etseydim şuraları ya. Böyle beni bir takip ederseniz.
Reloading.
Şurada kasalar falan vardı normalde. Şu an yok. Tamam, savunma yeri belli o zaman. Arayı tutacağız. Gelin böyle. Ulan Spitter. Spitter'lar burayı iyi dağıtır ha.
Watch out.
Ben en iyisi balta alayım bir tane. Ya da katana ver, katana. Ya da balta balta. Smoker var. Dikkat. Ha şimdi Smoker hiçbir şey, şey tank hiçbir şey yapamaz. Gel bakalım.
Holy shit! We got a charger.
Devam abi, tanka saldırmaya devam. Gel. Gel, gel bana gel, gel. Bu kadar basit. Jockey var. Gene mermi değiş. Mermi bitmediği sürece sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Orada bir spitter var. Ver mermi gene.
Devam.
Reloading.
Bir Hunter tehlikesi. Smoker. Dikkat.
There's a smoker around here.
Burada bir yerde. Nerede? Fulle sen bize mermi fulle. Hemen fulle, hemen fulle. Geliyor. Dağıt burayı, dağıt burayı, dağıt.
Molotov coming.
Geliyor. Tankın yerini tespit edeceğim. Hazırım. Gördüm. Sanırım. İnşallah doğru yere sıkıyorumdur. Düştü. Devam.
Molly killed it. Weapons.
Devam. Şurada bir charger var gene.
Are you shooting me?
Tam da var ya parça yakalıyordum ha. Şey baltayla geliyordum sırtına. Güzel güzel devam. Şurada bir jockey var. Kıpırdıyor. Ya. Jockey'i de alamadık galiba. Arkadan mı geliyor? Nereden geliyor? Wow, buradan geliyor. Gelsin biraz yaklaşsın. Şu an dengesini kaybetti. Abi saldırın. Neyiniz varsa saldırın. Çok fazla gücü kalmadı. Düştü. Devam. Kaçtı. Bendesin. Bendesin Rochelle. Abi iyi dayanmamız lazım. İyi dayanmamız lazım. Ya Rochelle bir de bilerek mi vuracaktım seni? Al silahı gene. Helal olsun koç.
Gotta reload.
Abi ver şunlardan ver. Beyler can man basın beyler. Beyler. Şu şeyi ver, şeyi ver. Patlayıcı mermi. Explosive frag rounds.
Deploying frag rounds.
Tamam. Şimdi ver benim M dördü. Eğil abi.
Throwing a Molotov.
Geldi. Çok yakından geldi. Ver tüfeği ver. Ah! Vurdu.
Tamam, düşürdüm onu. Problem değil.
Wait a second.
Abi halledersiniz onu.
I gotta heal.
iki dakika heal basacağım.
Much, much better.
M dört nerede? M dört, M dört. Gene, gene bana bir molotof falan bir şey lazım. İyi tutuyoruz şu an. Bir on dakika daha giderim diye düşünüyorum. Mol şey. Eee Medkit.
Y'all get ready now.
Dikkat. Çok fazla özel enfekte var. Benden uzak dur. Çekmesine izin vermeyeceğim.
Get some guns here. Fire's coming.
Buradan gel. Ne olur buradan gel. Gel buradan adam gibi kapışalım abi. Çok yanlış yere attım da umurumda değil artık. Fırlattım. Kurtarın. Bak beni kurtarın. Heh. Tank gelirse hazırım ben.
Fire's coming.
Siz de o beyler. Bu düştü, öbürü gelsin. Çok yakından geldi ama. Çok yakından geldi, karşılık veremedim. Hayır! Ulan bir dur da animasyon girmedi be. Koruyun.
Hey, can somebody wait up? I gotta heal.
Coverla, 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 coverla. Bir şey olmaz. Dur koruyacağım seni iki dakika ya.
Goo.
Ya yapma şunu, elimde silah yok. Gel. Sağda var. Oğlum bir animasyon girsin. Animasyon girsin. Ya Nick abi beni parçaladılar. Sen hala orada izliyorsun kanka ya. Oğlum yapmayın şunu ya. Bir silah ver. Kurbanın olayım. Ben ne yapayım ki? Ben ne yapayım? Oğlum Rochelle ne yapıyorsun be? Kalk ayağa. Kendi rekorumu kırmışım. Geldi ki. Mermi yok oğlum, mermi yok. İki, iki kişi kaldık Ro. Oğlum hiç cephaneymiş, mephaneymiş. Orayı da kaybettik. Hiç iyi olmadı yani, ben size söyleyeyim.
Get that zombie there.
Bunları böyle dağıtmamız lazım.
Aha, yakalandık. Yedi buçuk dakika dayandık. Açıkçası ben ee, daha fazla dayanabileceğimiz kanısındaydım. Ancak işler beklenildiği gibi gitmedi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.